Merhaba arkadaşlar. Elif bugün bizler için bir oyun hazırlıyor. Bir kuaför oyunu olacakmış bu. Bazı çizimler yaptırdı. Ben yapmaya çalıştım diyelim çizimlerini. Elif de şu an boyuyor ve hazırlıyor. Sonrasında bu bir oyun olacak. Kesecek, hazırlayacak ve bir kuaför oyunu oynayacakmış. Ben de bilmiyorum sonucun nasıl çıkacağını. Bakalım sizlerle birlikte ben de göreceğim Elif'in nasıl bir kuaför oyunu planladığını.
Money, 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 money.
Şu an saç kurutma makinesini tamamlamaya çalışıyor. Bakalım nasıl ilerleyecek süreç. Evet, Elif çizimlerine, boyamasına devam ediyor. Bayağı ilerledik. Makas bitti, tarak bitti. Şimdi şampuanını yapıyor. Bu oyunu ben de merakla beklemeye başladım. İlk kağıdımız bitti. Değil mi anneciğim?
Evet.
Şu an ilk boyamasını bitirdi Elif. İkinciyi alalım mı Elifciğim?
Evet, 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 evet.
Şöyle ben çekiyorum. Yenisini getiriyorum yerine, yeni çizimlerimizi.
Hı?
Evet, Elif şimdi bize bunları da boyayacak ve bakalım sonuç ne olacak?
Sonuç.
Gördüğünüz gibi Elif'in boyaması devam ediyor. Şu an ikinci kağıdında aynası bitti ve pudra ya da allık gibi bir şey üzerinde çalışıyor. Diğer kağıdımızı da şu şekilde göstermek istiyorum. Buradaki yaptığı şeylerin üzerine de bant çektim. Daha sağlam olsun, hemen yırtılmasın kağıdı diye.
Evet.
Evet Elif'ciğim, devam et lütfen. Biz aşamaları seninle birlikte takip edeceğiz. Evet, boyamamız hızla ilerliyor.
Bu arada arkadaşlar ojemi simli yaptım.
Ojeni simli yaptın. Güzel oldu, ellerine sağlık. Pudra fırçanı yaptın. Bir tek ruj mu kaldı şu an?
Ruj.
Tamam peki, biz seni bekliyoruz. Arkadaşlar, Elif bu sefer de kuaföre gelecek hanımın saçlarını hazırlamaya başladı. Bu sefer saçları kahverengi boyuyor. Diğer hazırladığı e, ürünleri de göstereyim. Böyle yaptığı çizimler, boyamaları, yine üstünü bantladı.
Bu arada arkadaşlar oje
Evet. E, saçı da bir tane hazırlamadı Elif. Birkaç tane renk hazırladık aslında. Çünkü kuaföre geldiğinde ne renk isterse, ne renk boyanmasını isterse o renk olacak saçı. Bu şekilde başka renkte saçlarımız da var.
pembe. Evet, bu arada kahverengi
Anne, anne,
Evet.
saçlarımızı
anne da, anne damlamacığı neden yapmadı?
Evet Elifciğim. Kahverengi iki farklı renk mi kullandın Elif? Tek renk mi böyle çıktı?
tek renk böyle çıktı.
Tamam peki anneciğim, devam et o zaman.
İki farklı renk kullanmadım.
Tamam. Evet, Elif saçı boyadı ve saçın yanındaki e, malzemeleri de boyuyor. Şu an dudak lipidini mi boyuyorsun Elif? Öyle bir şey yapıyorsun sanırım.
Evet evet. Dudak lipitini boyuyorum.
Peki. Tamam, kolay gelsin.
Kolay.
Kolay.
Bir dakika.
Evet, sanırım o da tamamlandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elif şu an kuaföre gelecek olan hanımın yüzünü hazırlıyor. Yüzünü, kaşını, gözünü, ağzını boyayacak ve sonra oyununa başlayacak.
Çok...
Evet, gördüğünüz gibi Elif dudağını bitirdi. Şu an kaşını yapıyor. Kaş ve gözleri de tamamlandığında kesim işlemlerine başlayacak ve sonra da oyuna başlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elif malzemelerini kesti ve hazırladı. Şimdi yüzü de tamamlayıp kesince oyununa başlayacak ve sizinle de bu oyunu paylaşacak. Ben gerçekten çok heyecanlandım bu oyuna. Çok yaratıcı, çocuklar için çok eğlenceli görünüyor. Merhaba Elif Hanım. Kuaförünüze geldim ve saçımın kahverengi olmasını istiyorum.
Tamam, hemen. Oldu.
Evet, bu kahverengi saç bana çok yakıştı. Biraz tarar mısınız saçlarımı?
Tabii ki hemen.
Güzel yapıyor.
Elif Hanım, vazgeçtim.
Nasıl geldi?
Bir de pembe saç deneyebilir miyiz lütfen?
Tamam.
Ben de istiyorum şimdi.
Hemen.
Aa, evet, bu da çok yakıştı. Peki saçlarımı biraz e, sabunlayıp biraz böyle yıkayıp kurutabilir misiniz?
Ay ne yapayım sen? Bak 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 diye sıktık. Ama
Tabii ki. Fık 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 fık.
fık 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 fık.
Çok güzel.
Kurutalım mı?
Evet, lütfen kurutun.
Bıdı bıdı fık fık.
Kurutalım. Hmm.
Teşekkür ediyorum. Biraz da uçlarından kessek mümkün mü acaba?
Tabii ki tabii ki.
Çık çık. Çıkmayı ben yapacağım.
Cırt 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 cırt.
Abla bak abla abla ben de ne yapayım?
Çok güzel, teşekkürler.
Abla ben de abla ben de ne yapayım biliyor musun?
Birazcık da aynaya bakalım mı?
Tabii lütfen, nasıl oldu saçım görmek isterim. Evet, güzel olmuş gerçekten.
Biraz.
Biraz yanaklarımı allık da alabilir miyim Elif Hanımcığım?
Ben de tam onu diyecektim, İstemiyor, istiyor musunuz diye.
Evet, istiyorum lütfen.
Ben de ben de tayak tayacak mı diye bakacağım.
Tabii arkadaşlar, bu arada Ela'nın küçük ellerini de görüyorsunuz. O da oyuna dahil oluyor.
Tamamdır. Şimdi biraz da göz farlarını yapalım mı?
Ya abla biraz benim yaptığımı ya.
Evet, biraz da rimel.
Rimel hop.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar biraz
Rujumu da harika. Kuaförünüzü gerçekten çok beğendim. Ellerinize sağlık. Oo, parlatıcı da harika.
Saçımızı tayayım. Ver ver. Allah saçı düştü. Ama ne güzel yaptım değil mi?
Evet, harika yaptın Ela'cığım. Sen de ellerine sağlık anneciğim.
Ama çok güzel yaptım.
Ablanın bu oyun fikrini ben gerçekten çok beğendim.
Şimdi de şunu yapak mı abla ya? Ben bunu çok merak ettim. Yaptık ya.
Biz oyunumuza tabii devam edeceğiz. Elif bu kadar hazırlık yaptı. Ama şimdilik sizlerle bu kadarını paylaşıyoruz.
Şimdi biraz göz farını yapar mısınız?
Ama şu
Görüşmek üzere diyelim arkadaşlarımıza.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Win.